Hafta sonları harçlığımı çıkarmak için bu işlere gidiyorum. Sabah ilk önce motor etrafı şey yapıyor, yolu çiziyor. Biz de motorun yolunu açmak için mercimekleri köşeye atıyoruz. Zordur. Sabahları kolay ama öğlenleri zordur. Şu anda boğazım kuru, kurumuş zaten. Güneşin altında çalıştığımız için ve sürekli tırpanı çevirdiğimiz için yoruluyoruz yani. Sabah altıda evden çıkıyoruz. yedide burada oluyoruz. Bir saatlik yol sonra. Ee, şu, bir, bir iki saat çalıştık, sonra yemek yedik. Ondan sonra hala çalışıyoruz zaten. yediye kadar buradayız. yediden sonra zaten eve gideceğiz. Okulla beraber çalışmak zor. Ayrıca ben spor yaptığım için benim için çok zor oluyor. Paraya değmez yani.
Şu anda mercimek biçiyoruz. Mercimek zamanıdır. Bu sene yağmur boldu, güzeldi maşallah. Mercimekler iyidir. Vallahi traktöre gördüğünüz gibi bıçakla biçiyoruz. Biraz zahmetlidir. İşçi derdi var. İşçi bulmama, bul, bulunmuyor. Zorluk çekiyoruz. Bu aşamadan sonra patosa geçiş yapacağız. Hayırlısı olsun, kazasız belasız. T M O fiyatı belirseydi bizim için çok süper olurdu. Şu anda fiyatları taban altı olduğu için zararına satıyoruz. Devlet bize yardımcı olursaydı süper olurdu. Şu anda zarara çalışıyoruz. Vallahi şu anda mazot derdimiz çoktur. Mazotlar yüksektir. Mercimek çok para etmiyor. Komisyoncunun eline düşüyoruz. Çiftçi direkt satsa, sattığı zaman zarara satıyor. Komisyoncunun eline düşüyoruz biz. Normalde direkt devlet bizimle ilgilenseydi çok güzel olurdu. Sattığımız zaman güzel parayla satardık bu sefer. Zor durumda kal kalmazdık. Güzel mahsulü kaldırırdık mesela.